Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün yine tek sıradan oluşan boncuklu bir model hazırladım ve hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Zili de aktif hale getirirseniz attığım videolarda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modeli ben bu iki rengi kullandım. Beyaz ve mavi boncuk kullandım. Siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmanıza bağlı arkadaşlar. Düz yazma yapmak isterseniz yazmanız ne renkse ipinizi o renkten seçeceksiniz ve boncuğu da sevdiğiniz renkten oluşturacaksınız arkadaşlar. Desenli yazmaya da yapmak istiyorsanız yine tercih sizlerin, desenlerinden veya zemininden renklerini oluşturarak yapabileceğinizi düşündüğüm yine güzel bir model oldu. Ve kullandığım tığım da yirmi bir numara. Ben yirmi bir numarayı tercih ediyorum. Sizin eliniz yirmi bir veya yirmi ikiye yatkınsa iki numarayı da kullanabilirsiniz arkadaşlar boncuklu modele. Ve tığlamasını da üç zincir çekerek oluşturdum. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle ara boşluğuna yerleştirdiğim pırpırla devam edeceğim. üç tane zincir çekiyorum. Daha önce bir tane çekmiştim arkadaşlar. Bu arada iki motifin arasına ben dört tane yerleştirdim. üç tane daha önceden yaptığımdan dolayı şimdi dördüncü ile devam ediyorum. üç tane zincir çektikten sonra iki kez doladım. Ve hemen sıradakine giriş yapıp ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir, hemen trabzan yanından giriş yaptım. Sık iğne işlemiyle bağladım. Tekrardan aynı bölüme giriş yapıyorum ve bir tane daha sık iğne dolgusu yaptım ve iki zincir, hemen sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Şimdi beş tane zincir çekiyorum arkadaşlar. beş tane zincir çektikten sonra iki kez doladım ve sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yaptım. iki, iki ve iki çekerek üçlü trabzan yaptım. Yeniden iki kez doladım ve yine aynı şekilde ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. üç tane üçlü trabzan yaptıktan sonra tekrardan iki kez doladım ve sıradakine giriş yapıyorum. Bu bölümde de yine üç tane üçlü trabzan yaparak devam ediyorum. Toplamda altı tane üçlü trabzan yapacağım ve bununla altıncıyı yapmış oldum. altı tane üçlü trabzan yaptıktan sonra yedi tane zincir çekerek yuvayı oluşturacağım.
Ve modeli ters çevirdim. Şimdi ilk yaptığım üçlü trabzanın tepesinden giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Modeli yeniden ön, ön yüze çevirdim arkadaşlar ve bir kez doladıktan sonra oluşturduğum yedi zincirden bölüme giriş yaptım arkadaşlar. yedi zincir yuva oldu bu arada. Bir kere doladıktan sonra giriş yapıyorum ve bir kere de çekip kapattım. Ardından bir, iki, üç ve dört tane zincir ve iki kez doladıktan sonra yuvaya giriş yapıyorum. iki, iki, iki çekerek üçlü trabzan yaptım. Üçlü trabzan yaptıktan sonra şimdi dört tane boncuk kapatarak devam edeceğim arkadaşlar. Hemen dört tane boncuğu kapattım. Ve ara geçişte üç tane zincir çekerek devam ediyorum. üç tane zincir yeniden iki kez doladım ve yuvaya giriş yaptım. Ve iki, iki, iki çekerek yine üçlü trabzan yaptım. Üçlü trabzan yaptıktan sonra tekrardan dört tane boncuk bırakarak devam ediyorum. Ve dört boncuğu kapattım. Yeniden ara geçişte üç tane bon, üç tane, pardon, üç tane zincir ve iki kez doladıktan sonra yuvaya giriş yapıyorum. Ve yine ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Tekrardan dört tane boncuk kapatarak devam ediyorum. Toplamda dört tane olacak arkadaşlar. Şu anda bir, iki ve üçüncüyü yapmış oldum. Yeniden ara geçişte üç tane zincir ve tekrardan iki kez doladıktan sonra yuvaya giriş yapıyorum. iki, iki, iki çekerek üçlü trabzan yaptım. Ve yeniden dört tane boncuk kapatarak devam ediyorum arkadaşlar. dört tane boncuk kapattıktan sonra şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincir. Hemen modeli ters çeviriyorum arkadaşlar. Ve dört tane dört, dört boncuktan oluşan bölüm yapmıştım. Sıradakine hemen ortalayarak tepeden giriş yapıyorum arkadaşlar. İki sağda iki solda kalacak şekilde giriş yaptım ve yedi tane zinciri sık iğne ile bağladım. Yeniden yedi tane zincir çekerek devam ediyorum. Ve sıradakine giriş yapıyorum. Tekrar aynı işlem ve sık iğne ile bağladım. Tekrardan yedi zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapatacağım arkadaşlar.
Hemen yine boncuğu ortalayarak giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yine yedi tane zincir çekerek devam ediyorum. yedi zincir yuva olacak arkadaşlar. Bu bölüme pırpır yapacağım. Ve bu sonuncu olacak. Yine yedi zincir. Şimdi dört tane zincir çektikten sonra üçlü trabzan yapmıştım arkadaşlar. Üçlü trabzan tepesinden giriş yapacağım. Ve yedi tane zinciri sık iğne işlemiyle bağlayacağım. Sık iğne ile bağladıktan sonra modeli ön yüze çevirdim ve bir kez doluyorum. Hemen sıradaki yedi zincirden oluşan bölüme giriş yapıp bir kere de çekip kapattım. Ve şimdi bir, iki zincir giriş yaptım, sık iğne ile kapattım. bir ve iki zincir giriş yaptım, sık iğne ile kapattım. Toplamda beş tane iki zincirden oluşan pırpır yapacağım her birini arkadaşlar. Ve bu beşinci. beş tane pırpır yaptıktan sonra hemen sıradaki yedi zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle. Ardından iki zincir ve buraya da işlem aynı, yine beş tane iki zincirden oluşan pırpır yaparak devam ediyorum. Ve beş tane yaptıktan sonra sıradakine sık iğne işlemiyle giriş yaptım. Tümüne aynı işlemi yaparak devam edeceğim arkadaşlar. Modelimiz motif aşaması da bu şekilde devam ediyor. Ve son yuvaya giriş yaptım yine sık iğne ile. Ve buraya da aynı işlemle devam edeceğim. Yine iki zincir çekerek beş tane pırpır oluşturacağım. Ve üç oldu. Ve bu beşinci. beş tane yaptıktan sonra, beş tane pırpır yaptıktan sonra son yaptığım üçlü trabzan tepesinden giriş yapıyorum arkadaşlar. iki ilmeğine birden ve sık iğne işlemiyle.
Sık iğne ile giriş yaptıktan sonra şimdi dört tane zincir çekiyorum. Ve yeniden yuvaya giriş yapacağım arkadaşlar. yedi tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Ve bir kez doladıktan sonra tekrardan aynı bölüme giriş yaptım ve çektim ipimi. Yine bir kere de çekip kapattım. Ve şimdi bir, iki, üç, dört ve beş zincir. Hemen tığlamada sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yaptım. Sık iğne ile bağladıktan sonra bir, iki ve üç zincir iki kez doladım ve sıradaki kutucuğa giriş yaptım. İkişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Ara boşluğuna yerleştirdiğim pırpırla devam edeceğim arkadaşlar. Üçlü trabzan yaptıktan sonra şimdi bir, iki, üç, dört ve beş zincir hemen trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrardan aynı bölüme giriş yapıyorum. Bir tane daha sık iğne yaptım. Ardından bir ve iki zincir. Hemen sıradakine giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağladım. Ve yine üç zincir iki kez doladım. Ve sıradakine giriş yaparak ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. Modelimizin çimeni bu şekilde devam ediyor. Ve ben ara boşluğuna dört tane pırpır yerleştirdim. Siz sayıyı çoğaltmak isterseniz, daha doğrusu ara boşluğunu genişletmek isterseniz sayıyı çoğaltacaksınız. Sayı çoğalttıkça ara boşluğu o derece genişleyecektir. Modelimiz yapım aşaması olarak bu kadar arkadaşlar. Şöyle hemen elimle düzeltmek istiyorum. Sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu kadar. Ve ben modeli hazırlarken bu renkleri tercih ettim. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yine tercih sizlerin arkadaşlar. Düz yazma yapmak isterseniz yazmanız ne renkse ipinizi o renkten seçeceksiniz ve boncuğu da sevdiğiniz renkten oluşturarak yapabilirsiniz. Yine hem kolay hem gösterişli bir model oldu arkadaşlar. Ve desenli yazmaya da yapmak isterseniz yine sizlere kalan bir şey arkadaşlar. Desenlerden veya zeminden renklerini oluşturarak yapabileceğinizi düşündüğüm hem güzel hem şık duran bir model oldu. Ve hızlı ilerleyen bir model oldu arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Yapmak isteyen arkadaşlara da şimdiden kolaylıklar diliyorum. Modelimizin yapım aşaması bu kadardı. İnşallah anlatabilmişimdir arkadaşlar ve herhangi bir eleştiriniz de varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim.
Ve kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup destek olabilirsiniz arkadaşlar. Zili aktif hale getirirseniz attığım videolarda anında haberdar olursunuz. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.